Merhaba arkadaşlar. Logaritma sorularında en çok zorlandığımız soru tarzlarından bir tanesi. iki üzeri x altı üzeri y'ye eşitmiş, x eksi y'nin x artı y'ye oranı nedir diyor. Şimdi bu tarz sorularda şöyle yapıyoruz. Bunu herhangi bir a sayısına eşitledik. O halde ben bunu şu şekilde yazabilir miyim? Logaritma iki tabanında a eşittir x diye yazdık. X'in bu şekilde eşitliğini bulduk. Aynı şekilde buradan yapıyorum. Logaritma altı tabanında a eşittir y diyerek bunu da yazdım. Şimdi bana sorulana geliyorum. Sorulan da x eksi y, x artı y şeklinde sormuş. Yani logaritma iki tabanında a e, eksi logaritma altı tabanında a diye yazdık. Devam ediyorum. Logaritma iki tabanında a, logaritma altı tabanında a'nın sonucunu soruyor bize. Şimdi baktığımda tabanlar farklı ama yanındaki sayılar hepsinde a, a, a. O halde bunları şu şekilde yazmaya çalışıyorum. Nasıl yazıyorum? Bunları bir bölülü diye yazıyorum. bir bölü logaritma a tabanında iki eksi bir bölü bir bölü logaritma a tabanında altı. Aynı şekilde bir bölü logaritma a tabanında iki artı bir bölü logaritma a tabanında altı diye yazdım. Şimdi bunları eşitliyorum. Nasıl eşitleyeceğim? Bunu logaritma a tabanında altı ile, bunu da logaritma a tabanında iki ile eşitledim. Eşitlediğimizde ne oldu? Logaritma a tabanında altı eksi logaritma a tabanında iki. Aynı şekilde burada da eşitlememizi yaptığımızda logaritma a tabanında altı artı logaritma a tabanında iki olarak bulduk. Arkadaşlar bunların ikisinin paydaları aynı olduğu için otomatikman birbirlerini götürdü. O yüzden yazmıyoruz. Şimdi devam ediyorum. Çıkarmada ne yapıyorduk? Çıkarmada tabanlar aynıysa logaritma a tabanında altı bölü iki, toplamada da ne yapıyorduk? Logaritma a tabanında altı çarpı iki diye yazdık. O zaman logaritma a tabanında üç, logaritma a tabanında on iki olmuş oldu. Bu on ikiyi de tabanlar aynı olduğu için logaritma on iki tabanında üç olarak sonucumuza ulaşıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tarz soru çözümlerimiz devam edecektir.